Arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Mert Ramazan Demir, Afra Saraçoğlu ile ilgili magazin gündemiyle sizlerin karşınızdayım. Videomuzu sona kadar izlemenizi tavsiye ediyorum. Mert Ramazan Demir ile Afra Saraçoğlu'nun ayrıldığı haberlerinden perde arkası ortaya çıktı. Mert Ramazan Demir'in sosyal medya hesabının kapatması akla ilk Afra ile ayrıldılar mı sorusunu getirdi. Fakat işin aslı başka çıktı. Sebebini öğrenenler yok artık dedi. Mert Ramazan Demir'in hesabının kapatılmasının gerçek sebebi arkadaşlar bir sorun olduğu ortaya çıktı. Ünlü oyuncu Mert Ramazan Demir büyük bir şaşkınlık yaşadı. Demir Instagram hesabına erişmemeye başladı. Menajeri ofisinin sosyal medya işleriyle ilgilenen ekip Demir'e yardımcı oldu. Teknik bir sorun olduğunu öğrenen Demir hesabının yirmi dört saat içinde eski haline döneceğini öğrenince rahat bir nefes aldı. Şimdilik benden bu kadar. Gelen videolarımızda görüşmek dileğiyle.